Dünyada bilim insanları tarafından keşfedilen ama sırları bugüne kadar çözülemeyen birçok şaşırtıcı ve açıklanamaz şey bulunmaktadır. Bu videoda insanlık tarihi boyunca yapılan en çarpıcı keşfi öğrenmeye ne dersiniz? İyi seyirler dilerim. Taş Küre. Bosna'nın Zavidovići bölgesine yakın bir ormanda heybetli bir taş küre keşfedildi. Bu etkileyici kürenin çapı 1,5 metre ve ağırlığı yaklaşık 30 ton. Olağanüstü keşif, Bosnalı arkeolog Samir Osmanagiç tarafından yapıldı. Osmanagiç, bu benzersiz kürenin doğal bir yapı olmadığına, 15.000 yıl önce Bosna'da var olan bilinmeyen bir uygarlığın izlerini taşıdığına inanıyor. Kürenin yüksek demir oranı, kusursuz yuvarlak formu ve Visosika Dağı'na olan yakınlığı bu inancı destekler nitelikte. Osmanagiç, Visosika'nın Meksika'daki Maya piramitlerine benzer bir piramit olduğuna inanmaktadır. Bu sebeple çalışmalarını bu bölgede yoğunlaştırmış, kürenin bu alandaki tarih öncesi medeniyet hakkında daha fazla bilgi sunmasını ummaktadır. Bu devasa küre, Bosna'da bulunan tek örnek değil. Zavidovići civarında ve Maglage'de daha küçük boyutlarda benzer taş küreler ortaya çıkarıldı. Yerel halk, bu taşların gizemli bir enerji taşıdığına ve sağlık ve güçlerinin bu taşlar sayesinde korunduğuna inanıyor. Bilim dünyası ise bu kürelerin oluşumuna dair farklı teorilere sahip. Birçok bilim insanı bu yuvarlak taşların kömür yataklarında oluşan ve zamanla sıkışıp katılaşan demir içerikli tortul kayaçlardan meydana geldiğini öne sürüyor. Ancak bu teorinin doğruluğu gibi eski medeniyetlere dair teoriler de henüz tam olarak kanıtlanmış değil. Bataklık Hayaleti. 1972'de Papua Yeni Gine'nin ormanlık bölgesinde yapılan helikopter tatbikatı sırasında Avustralya Kraliyet Hava Kuvveti görevlileri Agayambo batığında terk edilmiş bir uçak buldu. Yakından incelendiğinde bu uçağın Amerika yapımı efsanevi B-17 Flying Fortress bombardıman uçağı olduğu belirlendi. 1936-1945 yılları arasında üretilen bu uçaklar, İkinci Dünya Savaşı'nda hem Büyük Britanya Kraliyet Hava Kuvvetleri hem de ABD Hava Kuvvetleri tarafından aktif olarak kullanılmıştı. Ana görevleri Almanya'daki stratejik noktalara gündüz bombardımanları yapmaktı. Batağa gömülmüş olan bu B-17'nin 1942'den bu yana orada olduğu anlaşıldı. O dönemde uçağın pilotu olan Frederick Fred Eaton Jr., uçağın düşman avcıları tarafından ağır hasar görmesi üzerine ormanda acil iniş yapmak zorunda kalmıştı. İyi haberse 9 kişilik mürettebatın tümünün kazayı yara almadan atlatmış olmasıydı. Kazadan yaklaşık bir ay sonra yerli bir rehber tarafından bulunan kaptan ve ekibi köylülerin yardımıyla evlerine dönme şansı yakaladılar. B-17, ormanın derinliklerinde yıllarca saklı kaldığı için bataklık hayaleti olarak anılmaya başlandı. Uçağın aldığı hasara karşın ciddi bir korozyona maruz kalmamış olması büyük bir sürprizdi. Şu anda bu tarihi eser Pearl Harbor'daki Pasifik Havacılık Müzesi'nde ziyaretçilere sergilenmektedir.
İnsansı Atacama. 2003'te Atacama Çölü'ndeki eski La Noria kasabasında Şilili araştırmacı Oscar Munoz içerisinde tuhaf bir mumya bulunan beyaz bir kese keşfetti. Bu 15 santimetrelik mumya bir insana benzese de uzun kafatası ve sadece 9 kaburgasıyla dikkat çekiyordu. Bu özellikleri ona insansı Atacama adını kazandırdı ve pek çok kişi bu varlığın uzaylı olduğuna inandı. Stanford Üniversitesi'nden araştırmacılar bu eşsiz mumyanın gerçekten uzaylı olup olmadığını belirlemek için detaylı bir inceleme başlattılar. Ancak DNA analizi, insansı Atacama'nın bir dizi genetik mutasyona sahip olan ve doğumdan kısa bir süre sonra hayatını kaybeden bir kız çocuğu olduğunu ortaya koydu. Analizler kızın annesinin Şilili olduğunu gösterdi. Büyük ihtimalle bu acı verici kayıp sonrasında annesi çocuğun bedenini beyaz bir bezle sararak çölde bırakmıştı. Atacama'nın aşırı kurak iklimi cesedin doğal olarak mumyalanmasına neden olmuştu. Bu bulgu, insansı Atacama'nın gizemini büyük ölçüde aydınlatsa da bazı uzmanlar Stanford Üniversitesi'nin sonuçlarına şüpheyle yaklaşmaya devam ediyor ve bu konu hala tartışma konusu olmaya devam ediyor. Viking Kılıcı. İsveç'in Vidosten Gölü'nde yaşanan şiddetli kuraklık sırasında bölge sakinlerinden Andy Vanitsek evine yakın bir alandan kuruyan göle su seviyesi işaretleri yerleştiriyordu. O sırada yanında 8 yaşındaki kızı Saga da vardı. Tam bu sırada küçük kız gölün dibinde kılıç kabzasını andıran bir nesne buldu. Elindeki bu tarihi objeyi babasıyla birlikte Jönköping Müzesi'ne götürdüler. Uzmanların incelemesi sonucunda bu kılıcın Vikinglere ait olduğu ve yaklaşık 1500 yıllık bir geçmişi bulunduğu ortaya çıktı. Zamanın izlerine rağmen kılıcın şaşırtıcı derecede iyi korunduğu belirlendi. Uzmanlar şu an bu değerli eserin restorasyon çalışmalarını yürütüyorlar ve yakında müzede sergileneceği düşünülüyor. Saga'nın bu eşsiz buluşu sonrası bilim insanları bölgeyi daha detaylı incelemeye karar verdiler. Ve bu incelemeler sonucunda kılıçla aynı döneme ait olduğu düşünülen bir broş daha buldular. Ancak hem kılıcın hem de broşun gölde nasıl ve neden saklandığı henüz keşfedilemedi. Kamyon ya da meteor. 2020'nin 28 Mart gecesi Nijerya'nın Akure kentinde huzurlu bir gece bekleyen sakinler aniden meydana gelen büyük bir patlamayla sarsıldı. Bu şok edici patlama sonucu yüzlerce ev ciddi hasara uğradı. Olay yerine ulaşan kurtarma ekipleri 21 metre çapında ve 7,5 metreyi aşan derinliğe sahip devasa bir kraterle karşılaştılar. Patlamanın kaynağı başlangıçta belirsizdi. Yetkililer bu kraterin patlayıcı maddeler taşıyan bir kamyonun neden olduğunu öne sürdü. Kraterin etrafında ya da içinde herhangi bir mühimmat veya askeri ekipman izi bulunamadı. Ve zaten bir kamyonun neden olabileceği bir patlamanın bu denli büyük bir krateri meydana getirebilmesi pek de olası görünmüyordu.
Bu gizemi çözümleyebilecek başka bir teori, bir meteorun düşüşüydü. Uzman astronomlar ve jeologlar o dönem büyük bir meteorun saatte 85 bin kilometreyi aşan bir hızla atmosferi yararak 43 derecelik bir açıyla dünyaya çarpmış olabileceğini belirtiyordu. Bu teori, NASA'nın 2020'nin Mart ve Nisan aylarında büyük bir meteor düşüşünü öngördüğü bilgisiyle destekleniyor. Bu meteorun yanı sıra 2012 XA adında 400 metre çapında ve 2020 FJ4 adında 10 metre çapında iki asteroidin 26 Mart'ta dünyaya yakından geçtiği biliniyor. Ancak olay medyada yalnızca kamyon patlama teorisiyle sınırlı bir şekilde yansıtıldı. Yeraltı mağaraları. Orta Amerika'nın Yucatan Yarımadası yakınlarında Meksikalı araştırmacılar efsanevi Maya medeniyetine dair muazzam bir keşifte bulundu. Sac Actun adlı sualtı mağarasında 10.000 yıl öncesine dayanan insan ve hayvan kalıntılarına ek olarak buzul çağı öncesine ait tembel hayvan, ayı ve mamut kemikleri bulundu. Mağaranın içinde sıkışıp kalan bu canlılar için bir tuzak görevi görmüş olabileceğine inanılıyor. Bunun yanı sıra Maya medeniyetine ait seramik parçaları, duvar oymaları ve dini objeler mağaranın derinliklerinde bulundu. Araştırmacılar Sac Aktun'u bütün yeraltı sularının anası olarak nitelendiriyorlar. Maya medeniyeti derin dini inançlarıyla bilinir ve ölümden sonraki yaşama olan inançları bu tür mağaraları ölülerin alemine bir kapı olarak görmelerini sağlamış olabilir. Bu nedenle Sac Aktun'un sadece bir tuzak olmaktan ziyade aslında kutsal bir cenaze ritüel yeri olabileceğini düşünmek mantıklıdır. Sac Actun mağarası, Dos Ojos adlı başka bir sualtı mağarasıyla bağlantılıdır ve bu iki mağaranın toplam uzunluğu yaklaşık 350 kilometredir. Dahası, Sac Aktun'un çevredeki diğer 3 mağarayla daha bağlantısı mevcut. Bu da keşfin karmaşıklığını artırıyor. Bu mağaralardan birinde başkalaşım geçirmek üzere kozalanmış hayvan kalıntıları bulundu. Nesli tükenmiş olan hayvanların yapılan ilk incelemelerde Holothuroidea sınıfından omurgasız bir canlı türüne ait olduğu tespit edildi. Bu kadar çok kozanın aynı mağaraya yapılmış olması da oldukça kafa karıştırıcı. Fakat modern teknoloji sayesinde bu kalıntılar doğal ortamlarında incelenebiliyor. Bu da buluntuların yaşını ve yapısını hassas bir şekilde belirlemek için büyük bir fırsat sunuyor. Monolitler. 18 Kasım 2020'de Utah çölünde koç popülasyonunu incelemek üzere seyahat eden Amerikalı biyologlar uçuş esnasında parlak metalik bir nesne keşfetti. Bu gizemli 3,5 metre yüksekliğindeki metalik sütuna bilim dünyası monolit adını verdi. Bu da 2001 Bir Uzay Macerası filminden esinlenerek koyulmuş bir isimdi. Bu bulgu sanal ortamda büyük ilgi topladı. Ancak monolitin tam yerini tespit etmek herkes için kolay olmadı. Yerini belirleyen ilk kişi David Zerber'di. Fakat nesnenin kısa süre sonra ortadan kaybolduğunu keşfetti. Ne ilginçtir ki bu monolitin kaybolmasının hemen ardından benzeri bir yapı Romanya'da ortaya çıktı.
Ardından tüm dünyada benzer metalik sütunlar belirlemeye başladı. 2 hafta içerisinde Kaliforniya'dan İspanya'ya, Kolombiya'dan Hollanda'ya kadar birçok ülkede bu yapılarla karşılaşıldı. Fakat her biri kısa süre sonra ortadan kayboldu. Bu gizemli yapıların arkasında kimin veya neyin olduğu hala bir muamma. Kimileri bu monolitleri minimalist heykelleriyle tanınan Amerikalı sanatçı John McCracken'ın eserleri olarak değerlendiriyor. McCracken hayatının son yıllarında New Mexico'yu sık sık ziyaret etmişti ve belki de bu yapıları dünyanın dört bir yanına yerleştirilmesi için bir plan yapmıştı. Ancak bu teori sanatçının yakınları tarafından reddedildi. Çöldeki gemi. Namibya çölündeki bir gölü boşaltan De Beers madencilik şirketi ekibi beklenmedik bir keşif yaptı. Mükemmel durumda bir gemi enkazı. Araştırmalar sonucu bu geminin 1533 yılında Hindistan'a seyahat eden Portekiz gemisi Bom Jesus olduğu tespit edildi. Şiddetli bir fırtına sonrasında geminin kaza yaparak kıyıya sürüklendiği düşünülmekte. Uzmanlar gemide personelle birlikte yaklaşık 300 kişinin bulunduğunu tahmin ediyor. Kazanın ana sebeplerinin kötü hava koşulları ve geminin aşırı yüklenmiş olması olduğuna inanılıyor. Gemi enkazında 22 tonun üzerinde bakır, binlerce altın madeni para ve 50'den fazla fil dişi keşfedildi. Bu hazinelerin toplam değeri 13 milyon doların üzerinde. Namibya kıyısının iskelet sahili olarak anılmasının nedeni burasının tehlikeli hava koşulları ve Benguela akıntısı nedeniyle gemiler için riskli olmasıdır. Kazadan kurtulan denizciler su ve yiyecek olmadan geniş bir çölle baş başa kaldılar. Bu çöl Afrika'nın batı kıyısını kaplayarak 1900 kilometre uzanıyor. Bu nedenle burada hayatta kalmak oldukça zordu. Derin Kuyu. Nevşehir'de bir ev sahibi evindeki tadilat esnasında beklenmedik bir oda keşfetti. Bu odanın ardındaki tünel 8 seviyede derinleşen gizemli bir yeraltı şehrine, derin kuyuya açılıyordu. Keşiften sonra anlaşıldı ki bu evin bodrum katı doğrudan bu antik şehre erişim sağlıyordu. Derin kuyunun en derin noktası yaklaşık olarak yerin 85 metre altında yer alıyordu. Bu labirent gibi şehir yaşam için gerekli tüm unsurları barındırıyordu. Konutlar, dükkanlar, yiyecek depoları ve hayvanlar için özel alanlar. Bununla birlikte şehirde etkileyici bir havalandırma sistemi de bulunmaktaydı. Derin kuyu 20 bin kişiye kadar barınak sağlayabilecek kapasitedeydi ve dış tehlikelere karşı mükemmel bir sığınaktı. Ancak bu şehrin ne zaman ve kimler tarafından inşa edildiği konusunda bilim insanları arasında bir fikir birliği yok. Kültür Bakanlığı, Derin Kuyu'nun M.Ö. 8 ve 7. yüzyıllarda Frigler tarafından yapıldığını öne sürerken, bazı uzmanlar şehrin M.Ö. 1900 ile 1200 yılları arasında Hititler tarafından inşa edilmiş olabileceğini iddia ediyor.
Viking Gemisi. Norveç'in Halden şehrine yakın bir bölgede arkeologlar sıradışı bir keşfe imza attı. Yeraltı radarıyla yapılan araştırmada toprak altında 17 metre uzunluğunda gemi şeklinde bir yapı tespit edildi. Bu yapının üzerine detaylı incelemeler yapıldığında yaklaşık 1000 yıl öncesine tarihlenen bir Viking gemisinin bir çiftçinin arazisinin altına gömüldüğü anlaşıldı. Norveç Kültürel Miras Araştırma Enstitüsü'nden uzmanların değerlendirmelerine göre bu gemi toplumunda saygın ve güçlü bir Viking savaşçısının son yolculuğuna uğurlandığı bir gömü yeriydi. Ancak geminin içerisinde insan kalıntıları veya başka tarihi eserlerin bulunup bulunmadığı konusunda henüz net bir bilgi bulunmuyor. Ekip, yakın zamanda bu gemiyi dikkatlice kazarak daha fazla bilgi edinmeyi planlıyor. Bu, Vikinglerin gömü ritüelleri hakkında yeni bilgileri gün yüzüne çıkarabilir. Antik teknoloji. 2018'de Hint araştırmacılar, tarihin bilinen en eski aletlerini ortaya çıkartarak bilim dünyasını hayrete düşürdü. Bu buluntu, antik insanların teknolojik yetenekleri hakkındaki mevcut teorileri alt üst etti. Hominidlerin ilkel aletleri yaklaşık 140 bin yıl önce kullanmaya başladığına dair olan inanış bu keşifle sarsıldı. Çünkü bulunan aletler 385 bin yıldan daha eskiye aitti. Bu keşfedilen aletler Levallois teknolojisiyle üretilmişti. Bu özel yöntem önceden belirlenmiş bir formu takip ederek materyalden daha hafif ve üstün aletler elde etmeyi mümkün kılıyordu. Ham materyal öyle bir işleniyordu ki önceden planlanan formatta alet parçaları elde edilebiliyordu. Bu işlemle minimal düzenleme gereksinimiyle veya doğrudan alet olarak kullanılabilecek keskin ve yuvarlak çakıl taşları ortaya çıkıyordu. Bu aletler Levallois yongalama teknolojisi kullanılarak yapılmış bilinen en eski aletler haline geldi. Bu rekoru daha önce Fas'ın Cebel İrhut bölgesinde bulunan ve 300 bin yaşında olduğu tahmin edilen aletler elinde tutuyordu. Yeraltı mezarları. Paris, dünya genelinde romantizmin başkenti olarak bilinir. Ancak bu güzel şehrin altındaki sırlar pek çok ziyaretçiyi hayrete düşürmeye yetiyor. Paris katakombları, şehrin en karanlık ama aynı zamanda en etkileyici cazibe merkezlerinden biridir. Bu labirentvar yeraltı şehri 11 bin metrekarelik bir alanda yaklaşık 6 milyon insanın kemiklerine ev sahipliği yapmaktadır. Şu anki Paris nüfusunun 2,2 milyon olduğunu düşündüğümüzde katakombalardaki kemiklerin sayısının şehirde yaşayanlardan neredeyse 3 kat fazla olduğunu görmek oldukça etkileyici. Peki bu geniş tüneller nasıl oluştu ve neden bu kadar çok kemik burada bulunuyor? Paris'in temelleri atılırken şehrin altında doğal taş ocakları bulunuyordu. Bu ocaklardan alınan taşlarla şehir inşa edildi. Zamanla bu ocaklar yer altında genişleyerek bir tünel ağına dönüştü. Ancak 18. yüzyılın sonlarına doğru bazı mezarlar çökmeye başladı. Bu, evlerin bodrumlarına kemiklerin girmesine neden oldu.
Bu durum şehrin altındaki boşlukların nasıl değerlendirileceği sorusunu gündeme getirdi. Paris yönetimi bu sorunu çözmek için katakombaları bir tabiri caizse kemiklik haline getirme kararı aldı. Pek çok mezarlık kapatıldı ve burada yatan insanların kalıntıları katakombalara nakledildi. Günümüzde katakombaların sadece bir bölümü ziyarete açıktır. Ziyaretçilere sunulan tur toplamda 1,5 kilometrelik bir yolu kapsar ve yaklaşık 45 dakika sürer. Bu esrarengiz yer, Paris'in altındaki tarihle tanışmak isteyenler için benzersiz bir deneyim sunar. Bu inanılmaz keşifler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bizimle paylaşmayı ve daha daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.